Sevgili izleyiciler, bugün Türkiye'deki e-ticaret start-up şirketlerini konuşuyor olacağız Ayşenur Güven'le beraber. Ayşenur Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi tabii e-ticaret şirketleri dedik. Ee, siz tabii bu e-ticaret şirketlerinin e, karşılaştığı birçok sorunla iç içesiniz her gün. Ne gibi sorunlar bunlar? Biraz bunları e, anlatmakla başlayalım.
Tabii ki e, aslında startuplardan konuşmaya başlayabiliriz. E, iki faz düş, e, la karşılaşıyoruz biz genel anlamda. Birincisi kurulmadan önceki kısım. E, birincisi de gerçekten artık site e, canlıya geçtikten sonraki kısım diyebilirim. Kurulmadan önceki kısımda bir takım e, yapılması gereken mutlaka e, şeyler var ki onlarda özellikle ölçümleme altyapısıyla ilgili e, her türlü çalışmanın yapılmış olması ve sitenin teknik olarak ve e, ön yüz olarak müşteriye hazır olması kısmı ve burada tabii ki kurulmadan önce aynı zamanda da planlamalar yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Hangi kanalda ne kadar para harcamalıyız? Mesela bu bizim en çok aldığımız sorulardan biri.
Bütçe planlaması.
Aynen, kaç para harcamamız gerekiyor? Yani işte bin liramız var yeter mi? Beş bin liramız var yeter mi? İşte e, ya da bazen de tam tersi şeyler gelebiliyor. Şu kadar paramız var, hangi kanalda nasıl harcayalım bunu? Ve bir, bu konuda genelde e, sorun yaşadıklarını görüyorum ben genel anlamda.
Hı hı.
Bu planlama ve bütçeleme konusuna giriyor. E, site canlıya geçtikten sonra da en çok aldığımız soru aslında gene bununla ilgili.
Hı hı.
E, bizim en çok danışmanlık verdiğimiz, startuplara danışmanlık verdiğimiz konu bu. Bunu çözümlemek için de aslında her şeyden önce ölçümleme sistemlerine bakmak gerekiyor.
Hı hı.
Genelde Türkiye'de startuplar pazarlamadan önce işte lojistik, müşteri hizmetleri ve teknik altyapı konusunda gerekli çalışmaları yapıyorlar. Bunlar hiçbir zaman bir startup için kolay değil mutlaka ki ama pazarlamayı daha nasıl olsa yapılabilir gibi bıraktıkları noktalar olabiliyor. Ee, o aşamada da aslında e, pazarlamanın I T ile olan ilişkisi çok önemli bir hal alıyor. Ya da bir startup için aslında e, kaç kişiyle çalışmak gerekiyor? Pazarlamada kaç kişi e, ile beraber bir ekip oluşturmak gerekiyor gibi sorular alıyoruz.
Hı hı. Peki pazarlama bütçesini nasıl harcayabiliriz?
E, bu aslında şirketin e, hedefleriyle çok doğru orantılı bir konu.
Hı hı.
E, eğer ve elinizdeki bunun için ayırdığınız bütçeyle alakalı.
Bütçeyle.
Her şeyden önce hedef koymak çok önemli. Ee, ve şirketlerde aslında e, en önemli şey bahsettiğimiz gibi ölçümleme altyapısını oturduk, oturttuktan sonra biz hep kanalların e, en ölçülebilir olanından başlama taraftarıyız.
Hı hı.
Yani e, Mesela internette bir banner çıkmak, herhangi bir content network'te banner çıkmaktan ziyade aslında birebir hani trafiğin nereden geldiğini ölçtüğünüz, e, nereye gittiğini, ne kadar size para kazandırdığını, oradan gelen müşterinin verimliliğinin olup olmadığı vesaire gibi bir takım K P I'leri ölçebildiğiniz kanallar üzerinden gitmek çok daha anlamlı oluyor.
Hı hı.
Ee, ve bunlar da aslında Türkiye'de zaten bilinen e, Google AdWords gibi, işte Facebook Ads gibi, e, affiliate networkler aynı şekilde ölçülebilen ve daha online dediğimiz kanallar.
Evet.
Ee, özellikle startuplar için online bütçe harcamak çok önemli. İşte birçok startup tabii dediğim gibi bu tamamen stratejiye göre değişebilecek bir şey olmakla birlikte offline'la başlayıp işte birden televizyon reklamı vereyim, birden işte e, her yerde benim bannerlarım dönsün vesaire gibi bir açıyla da yaklaşabiliyor. Bu da tabii ki hiçbir şey yanlış değil pazarlamada kesinlikle.
Tabii.
Bu sizin hedefinize bağlı bir şey. O yüzden ilk başta deneme bütçeleriyle, çünkü e, kitlenizin kim olacağını eğer düzgün biliyorsanız ona göre pazarlama kanallarıyla başlamak önemli. E, Facebook'ta biliyorsunuz zaten çok ciddi segmentasyon op- opsiyonları var.
Hı hı.
E, burada kitleyi bilmek ve daha sonra da aslında ölçümlediğiniz, topladığınız datayla birlikte e, hangi kanalın daha iyi çalıştığını e, algılayıp ona göre bir e, kanal stratejisi oluşturmakta fayda var diye düşünüyorum.
Ölçümlemenin pazarlama bütçesindeki etkisi nasıl oluyor peki?
Ee, şöyle aslında her kanalı ayrı ayrı ölçümleyebiliyorsunuz. Bunun için işte bir takım web analitik e, araçları var. Google Analytics bunlardan en e, çok bilineni ve ücretsiz olanı ve Türkiye'de de yüzde doksan doksan beş oranında her şirketin kullandığı. Onun dışında ücretli bir takım araçlar da var. E, bu araçların kullanılması sonrasında işte her kanalın kendi içinde bir dinamiği ve işte A kanalından ne kadar e, sipariş aldık, ne kadar ziyaretçi aldık, dönüşüm oranımız ne oldu vesaire, bunları zaten gözlemleyebiliyorsunuz. E, ancak şöyle bir şey var, aslında trafik sayımız arttıkça, yani artık startup'ımız kuruldu, e, trafik almaya başlıyor ve bir takım çalışmalar yapılmaya zaten devam ediyor. Trafik sayımız arttıkça bu kanalların toplamının e, aslında gerçekten yani e, farklı olduğunu görüyorsunuz. Cookie süresi yüzünden bu da. Kanalları farklı farklı tek başlarına ölçebildiğimiz gibi aslında onların toplu e, ölçümünü de yapabiliyoruz. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bir müşteri sitenize farklı dört beş kanaldan geliyor olabilir ki çoğu zaman da geliyordur aslında eğer siz o kanallarda yer alıyorsanız. Ee, ve hani ilk e, kliğiyle, ilk size sitenizi ziyaret ettiği klikle son klik arasında e, farklılıklar olabiliyor. Bunu tabii ki ölçmenin bir takım yolları var ve e, attribution modeling dediğimiz, yani ilişkilendirme modeli e, üzerinden de bir ölçümleme yapmak gerekiyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. E, kanalları kendi içinde değerlendirdiğimiz gibi aynı zamanda da toplu olarak değerlendirdiğimizde farklı sonuçlar elde ediyoruz. E, Google AdWords'u kendi içinde e, Datalarını tutarak işte hem Analytics hem AdWords üzerinden ölçümleyebilirsiniz. Ve orada yüz sipariş elde edebilirsiniz. Ancak daha sonra toplu diğer kanallarla birlikte ölçümlediğinizde o sipariş sayısı doksana düşebilir ya da yüz yirmiye çıkabilir.
Hmm.
O aradaki farkı algılamak ve aslında son modellemeyi görmek çok önemli. Her startup için önemli. Çünkü buna göre aslında sizin için çok verimli olan bir kanal verimsize dönüşebilir ya da tam tersi olabilir. Aslında zaten hani startuplar ölçümlemeyi bir şekilde ücretli veya ücretsiz web analytics araçları üzerinden yapıyorlar.
Hı hı.
Bunda bir sıkıntı yaşamıyoruz ama pazarlama kanalının tek başına verimliliğini değerlendirirken diğer kanallarla iletişim halinde olduğu halinin verimliliğini değerlendirmek arasında bir fark oluşuyor. Bundan da şunu kastediyorum. Google AdWords'te siz işte bin klik karşılığında da on order alabilirsiniz, on sipariş alabilirsiniz. Ama diğer kanallarla hep beraber baktığınızda Analytics'ten ya da başka bir araçtan bunu aslında bin klik ve yedi sipariş olarak görebilirsiniz. Bu aradaki üç sipariş farkı da ölçümleme modelinize göre değişen bir alan aslında.
Hmm.
Çünkü bir, bir ziyaretçi sizin sitenize geldiğinde bir kanaldan değil, eğer o kanallarda reklam veriyorsanız birden fazla kanaldan geliyor olabilir. Bu durumda da her kanal o siparişi kendi siparişiymiş gibi sayıyor olabilir.
Hmm.
Burada önemli olan sizin işte son klik mi, ilk klik mi, yoksa bir takım işte U şeklinde kırk yirmi kırk modellemeler var. E, ilişkilendirme ve attribution modellemeleri dediğimiz. E, hangisini seçtiğiniz burada çok önemli. Çünkü bu verimliliği e, çok etkileyen bir şey. Sizin için verimli olan bir kanal aslında e, göründüğü kadar iyi olmayabiliyor ya da bunun tam tersi olabiliyor.
Evet. Ee, aslında pazarlama kanallarının optimizasyonuyla da alakalı bu sanırım. Ee, bu konuda peki nasıl bir açıklama yaparsınız?
Kesinlikle.
Yani bilmeyen izleyicilerimiz için bir tanım yapalım. Ne demektir bu?
Tabii ki. Yani her pazarlama kanalının, özellikle online olanların e, optimizasyonunu da zaten yapmadan önce belirli K P I'ler var. E, aslında online pazarlamada genel olarak üzerine çalıştığımız işte kliktir, dönüşüm oranıdır e, ya da üyelik e, dönüşüm oranıdır vesaire birçok K P I var. Tabii ki maliyet, ciro, bunları da hepimizin zaten kullandığı şeyler.
Tabii.
Bunun dışında kanal spesifik e, bir takım e, K P I'ler var. Yani Facebook için bu ayrı bir K P I, işte Google AdWords için ayrı K P I.
Hı hı.
Bu durumda da her kanalın kendi dinamiği var. Ve bu dinamikler sonucunda o K P I'lere bakarak tabii ki e, optimizasyonu yapıyoruz. E, Aynı zamanda da bu bahsettiğim e, modellemeye bakarak optimizasyonu yapıyoruz. Yani iki taraflı, kanalın kendi içindeki K P I'larından aldığımız datayla ve e, attribution modellemesinden gelen datayla, yani o kanalın gerçekten bizim için önemli olup olmadığına göre. İkincisi de ki bu, bu gerçekten çok daha önemli, e, müşterinin e, lifetime value'suna ve e, müşteri alım maliyetine göre de optimizasyon yapıyoruz. Bu Türkiye'de çok fazla, yani büyük şirketler tarafından yapılan ama startupların henüz alışık olmadığı bir uygulama diyebilirim, optimizasyon yöntemi diyebilirim. Ee, Birçok kanal, mesela Facebook'ta, Türkiye'de Facebook çok kitleler tarafından kullanılan bir alan olduğu için orada üyelik başı maliyetiniz gerçekten çok düşük olabiliyor.
Tabii.
bir lira, bir liranın altında ilk başladığınızda özellikle. Ancak o üyenin daha sonra yaşlandırma analizini yaptığınızda aslında size o kadar da verimli bir üye olarak görünmüyor.
Hmm.
Eğer siz sadece tek bir açıdan, yani maliyet açısından bakarsanız Facebook sizin en iyi kanalınız gibi görünebiliyor.
Hı hı.
Ee, ama mesela çoğu zaman Google'da e, bu rakam bir liradan daha yüksektir. E, ve hani o zaman paramızı Facebook'a yatıralım gibi daha düz bir mantık aslında olabilir.
Olabilir. Hı hı.
E, çok da yanlış bir şey olmamak, olmamakla beraber aslında oradan kazandığınız üyenin e, ve müşterinin daha sonra e, ki uzun vadeli e, daha e, lifetime value'suna baktığınız zaman daha düşük şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Bu durumda da aslında önemli olan anlık maliyetten ziyade uzun vadede müşterinin size getirisi ve bu bakış açısıyla bakıldığında optimizasyon yöntemleri çok fazla değişebiliyor diyebiliriz.
Hmm. Ee, peki eklemek istediğiniz bir şey var mı? Ee, bu konuda e-ticaret, e, start-up şirketleri konusunda. Çünkü çok da bilinen bir alan değil Türkiye'de. Ya bilinen içindeyiz ama ismen belki insanlar neyle karşı karşıya olduğunu bilmiyorlardır.
Hı hı.
Herhangi bir ekleme, öneri veya tavsiye, bu tip bir şey.
Yani şu şekilde, aynen dediğiniz gibi aslında çok bilinen, e-ticaret aynen her gün konuştuğumuz ve e, ne güzel ki Türkiye'de birçok yeni oluşumun da sürekli olduğu, yatırımların alındığı bir ülke Türkiye.
İçindeyiz çünkü zaten, evet.
E, ancak özellikle eksik kaldığımız ve bu aslında sadece Türkiye özelinde değil, bunu da net bir şekilde söyleyebilirim. E, MENA bölgesi, hatta birçok Avrupa'da da çalıştığımız startuplar ve orta ölçekli şirketlerde gördüğümüz bir sorun. Ölçümleme konusunda hep daha iyisi var gerçekten.
Evet.
Yani biz hani ölçebildiğimizi zannettiğimiz bir nokta var ve o datayla yetiniyoruz. Çoğu zaman aslında daha iyisini ölçebiliyoruz ve aslında o datayı almadan da doğru optimizasyonları ve doğru hareketleri atamıyoruz. Doğru adımları atamıyoruz. O yüzden yani herkese tavsiyem aslında e, web sitelerinin içinde dışında her türlü datayı kompleksleştirmekten bahsetmiyorum kesinlikle. Çok datada okunmadığı sürece hiçbir anlam ifade etmeyecektir kesinlikle ama e, Mümkün olduğu kadar performans odaklı gidebilmek için datayı kontrol edip testler yapıp e, o şekilde ilerlemek e, daha evet verimli de olacaktır startuplar için ki her startup'ın gerçekten verime ihtiyacı var diyebiliriz.
Evet. Daha mantıklı olacak onlar için. Evet, verimli, aynen. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir sonraki programda yine önemli bir konuyla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.